Merhabalar. Bugün size koku sızdırmazlık setleriyle ilgili bir bilgi daha vermek istiyorum. Daha önce video çekmiştim bunlarla ilgili ve nasıl çözüm bulabileceğinizi bahsetmiştim. Fakat bazı müşterilerin <laughs> takılacak yerde sıkıntılar yaşıyorlar. Bu sebeple onlara alternatif bir yol gösterebilmek amacıyla bu videoyu çektim. Önce ben bu koku sızdırmazlık setlerinden yine kısaca bahsedip ondan sonra niye değişik bir çözüme ihtiyaç olduğunu da söyleyeceğim. Şimdi özellikle evde oturmaya başladığımız ve her tarafın kapının bacağının kapandığı şu kış dönemlerinde çok ortaya hortluyor bu sorun. Komşudan gelen yemek kokusu. Gerçekten inanılmaz kötü. Balık yapanı mı ararsınız, sucuk yapanı mı ararsınız? Bir müşterimiz hamsiden soğudum diye dert yanıyordu, Karadenizliymiş. O yüzden komşudan gelen yemek kokusu gerçekten önemli bir sorun. Bu sorunu nasıl çözüyorsunuz? Bu ürünler kesinlikle çözüyor. Daha önce anlattığım için böyle çok çok detaylı anlatmayacağım. Fakat sorunun kesin çözümü için bu ürünleri almanızı tavsiye ediyorum. Hemen kısaca anlatayım neden işe yaradığını. Şu bacaya gelen kısımdır. Bacaya gelen kısım da karbon filtre vardır şurada. Karbon filtre olduğu için de dışarıdan gelen kokuyu bu karbon filtre süzer. Ve bu sebeple evin içine gelmez. Üstüne bir de bu tarafında da klepe vardır. Bu klepelerde çok düzgün yaylı bir klepe olduğu için o açık kalmaz, hiçbir şey olmaz. Bu sebeple kokunun kalan kısmını da tutar ve bu sayede evinize koku gelmez. Borusu da birinci kalitedir. Çünkü burada da delikler, şeyler oluyor, sıkıntılar oluyor. Onu da değiştirmiş oluyorsunuz. Bu sebeple bu ürün komple olarak hani bu da çözmezse hiçbir şey çözmez, öyle söyleyeyim size. Doğru montaj tabii koşuluyla. Bu sebeple bu komşudan gelen kokuyu kesinlikle çözüyor. Yani hani bize birçok müşteri soruyor gerçekten çözüyor mu, <laughs> öyledir böyledir diye. Ama yani o kadar çok bize geri dönüş oluyor ki memnuniyetle ilgili ve konusu komşusu da alıyor. O yüzden kesin çözüm bu üründür. Fakat şöyle bir durum var. Bu yerde maalesef <laughs> yani müteahhitler de, mobilyacılar da öyle kıvırıyorlar boruları, öyle yerlerden geçiriyorlar ki bazen bu ürünü monte etmek gerçekten zor oluyor. Niye? Mesela baca tam dolabın dibinde oluyor ve mesela şöyle bir kaç santim geliyor? Bu 7,5-8 santim gibi geliyor mesela. Bu kadar bir boşluk bile oraya konamıyor. Bu sefer mobilyayı kesmek gerekiyor. Mobilyayı kesen çek kişiyi bulmak zor oluyor. Veyahut da hiçbir şey olmasa şu kare kısım 18'e 18 gibi gelir. Tam bacaya denk gelmiyor. Monte edemiyorlar bu sebeple. O zaman işte alternatif bir çözüm gerekiyor müşterilere. Bu sebeple zaten bu videoyu çektim. Çünkü bu ürünü takamıyorsanız en azından başka bir ürünle işinizi çözebilirsiniz. O da klepeli karbon filtre diye geçen bu ürün. Bu üründe şu şekilde klepe kısmı baca çıkışına geçiriliyor. Şunu da kapatılıyor. Burası da karbon filtre var. Ondan sonra da normal hazırda sizin zaten eski borunuz vardır. Eski borunuzu şu şekilde çevresinden sarıp Bu ürüne geçirebiliyorsunuz. Ne oluyor böylece? Bu üründe de karbon filtre var. Dış kısımda da klepe oluyor. Dışarıdan gelen koku gördüğünüz gibi bu klepe olduğu için içeri giremiyor. Giren kısım bile zaten burada da karbon filtre var. Karbon filtre de gelmesini önlüyor. Tabi burada önemli olan kısım şu, bu bacaya girdiğinde bacada yine etrafında boşluk kalmaması. Eğer etrafında boşluk kalırsa şuralardan falan yine bir tane bu şekilde bir sızdırmazla beraber geliyor ama biraz daha büyük yapılabiliyor bu bacalar. O zaman kenarlardan yine koku gelme şansı var. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani o yüzden diyorum hani bunu takabiliyorsanız bunu takın, kesin çözüm olsun. Çünkü boruda da sorun olabilir, başka şeyde de sorun olabilir. Hani ama en son çözüm olarak artık <laughs> hiç taktıramıyorsunuz bu şekilde baca kısmına bu tarafı. O zaman bunu da kullanabilirsiniz. Bu da yani işinizin büyük oranda görür zaten. Ayrıca dışarıda bazen rüzgar geliyor dışarıdan, çok içeri üşüyoruz diyen <laughs> müşteriler de oluyor. Onlar da bunu kullanabilir. Klepe olduğu için dışarıda rüzgarın girişi gerçekten zor oluyor. Ayrıca haşere girişi ve böcek girişi de olmuyor bu ürün sayesinde. Bu ürünler de keza aynı şekilde. Bu sebeple bir taşla 3-4 kuş vuruyorsunuz. Haşereden kurtuluyorsunuz. Komşudan gelen yemek kokusundan kurtuluyorsunuz bu ürünlerle. Aynı zamanda rüzgar geliyorsa oradan da kurtuluyorsunuz. Bayağı işinizi görmüş oluyor. Bu ürünler özel olarak yaptırıyoruz. Piyasada taklitleri var. Ya karbon filtresinden. Çünkü içindeki karbon miktarı bile çok önemli. Eğer doğru karbon miktarı konmazsa ya sizden gelen kokuyu emmiyor, dışarıdan gelen kokuyu emmiyor veyahut da fazla dolu oluyor. Bu sefer de aspiratör çekmiyor. Hani optimal olarak yılların <laughs> tecrübesi olduğu için optimal olarak dolduruyoruz kömürünü. Ayrıca dediğim gibi klepe de birinci sınıf, yayları birinci sınıf. Bu sebeple hani piyasadaki taklitlerden sakının derim. Çünkü onlar da gerçekten yine sıkıntılar oluyor. Yazık, bir dünya para veriyorsunuz. En azından düzgün ürün olsun. Bizim özel olarak yaptığımız bu ürünleri satın almak istiyorsanız hırdavatfırsat.com online satış sitesinde en uygun fiyatlarla bulabilirsiniz. Ben açıklamalarda linkini de vereceğim zaten. Üç ürünün de şu aspiratör için, bu da davlumbaz için. Zaten orada gerekli açıklamaları da görebilirsiniz. Ayrıca yeni ürünlerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.